Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinde ve cebiniz para dolu olur inşallah. Değerli arkadaşlar, bu videoda safemoon tokenini beraber inceleyeceğiz. Başlamadan önce sizden ricam, eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve eğer ki videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değerli dostlarım, bu video kesinlikle bir yatırım veya alım satım tavsiyesi değil. Sizden ricam, herhangi bir yatırım veya alım satım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapın. Çünkü bu piyasa dalgalarla dolu arkadaşlar. O yüzden kendi araştırmanızı yapmadan hiçbir alışveriş veya yatırıma bulaşmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi safemoon token'in markette durumuna bakalım. Şimdiki fiyatı sıfır nokta beş sıfır otuz dört kırk dokuz dolardır arkadaşlar. safemoon şimdi markette iki yüz sekizinci sırada ve izleme listesine alan kişi sayısı bir milyon yedi yüz civarında arkadaşlar. Hakikaten büyük bir rakam. Son yirmi dört saatte hacmine bakarsak on üç milyon beş yüz civarında ki son yirmi dört saate göre yüzde sekiz düzeltme yaşıyor arkadaşlar. Piyasa değerine de bakarsak bir milyar dokuz yüz yirmi bir milyon dolar bir piyasa değeri var. Eğer ki bu tokeni almak istiyorsak şu piyasa ve şu borsalardan alabiliriz. Gate nokta i o, PancakeSwap bir ve ikinci versiyonu, LBank, M E X C ve BitBNS, bu borsalardan bu tokeni alabiliriz. Şimdi Binance Smart Chain e, blockchain'inde yatırımcıların sayısına bakarsak iki milyon dokuz yüz iki bin iki yüz altmış bir kişi yatırım yapmışlar değerli dostlarım. Ve aynı anda Ethereum Smart Chain'inde de on üç bin iki yüz seksen dört kişi yatırım yapmışlar değerli dostlar. Biliyorsunuz ki Ethereum e, Smart Chain'i artık e, komisyonları çok pahalı. O yüzden e, mümkün mertebe e, başka Smart Chain'lerde yatırım yapmanızı tavsiye ederim.
Ethereum Smart Chain'inde e, yüzde on ikiye yakın bir token yakma e, bir rakam var. Aynı zamanda Binance Smart Chain'de de yüzde kırk üçe yakın bir token yakma e, miktarı var arkadaşlar. Yani bu rakam şimdiye kadar yakmak için freeze edilmiş değerli dostlar. Ve eğer e, haberlere de bakarsak e, bugün Watcher Guru e, bir soruda bulunmuş ve sormuş ki iki bin yirmi ikide hangi coinler e, ilk e, bu rakamlar ve bu fiyatlara e, ulaşacak ve SafeMoon'u da e, sıfır nokta dört sıfır ellide bir fiyat hedefinde bulundurmuş. Bir diğer e, tweet'e göre CryptoRank platformuna göre Twitter'de bu haftada en çok konuşulan e, coinlardan bahsetmiş. Görüyoruz ki SafeMoon da yedinci sırada ve iki yüz on bir bin sekiz yüz seksen üç defa mention edilmiş değerli dostlar. Bir başka Twitter'e göre ve yine Watcher Guru'dan en iyi borsa ve kripto çantalarına ait e, Twitter takipçilerini burada sıralamış ve enteresan bir şekilde SafeMoon dördüncü sırada değerli dostlar. bir nokta yirmi üç milyon takipçiyle. Bir başka habere göre ayın on dokuzuna ait bir haber, yani üç gün önce göre e, DeFi tokenlerin arasında en çok sosyal aktivite olan coinlardan e, bahsedilmiş ve sırayla e, bu tokenleri sıralamış. Görüyoruz ki SafeMoon da bu sıralamada ikinci sırada değerli dostlar. F X Street e, haberine göre SafeMoon ikinci versiyonun lansmanından önce bir milyon e, uygulama indirmesine ulaşmış ve bu büyük bir başarı bence. Ve bu lansmanda da SafeMoon'un C E O'su Jhon Karony şöyle söylemiş ki ikinci versiyonun sözleşmeleri hazır ve şimdi kalite e, testlerden geçiyor. Ve şu habere göre SafeMoon'un da yatırımcıları büyük bir e, fiyat artışını bekliyorlar ikinci versiyonundan sonra. Ve son olarak e, SafeMoon'un grafiğine ve chartına bakarsak değerli dostlar, şimdilik bir e, destek ve direnç arasında e, bulunuyor değerli dostlarım. Eğer ki SafeMoon'u almak istiyorsak bir basamak e, şu sıfır beş sıfır otuz dört fiyatını geçerse burada bir basamak giriş yapabiliriz. Ve eğer ki bu düzeltme şu desteğe kadar inerse burada da bir basamak SafeMoon'u alabiliriz değerli dostlarım. Buradan da yine eğer bu destekten de geçerse ve kırırsa bunu en son desteğine ulaşır ve hiçbir zaman da bu destekten daha aşağı inmemiş. Bu destek de sıfır nokta beş sıfır on bir'dir değerli dostlar. Ve eğer ki şu direnci de geçerse karşısında sıfır nokta beş sıfır kırk bir seksen iki direnci buluyor. Ve eğer bu direnci de kırıyorsa önündeki direnç sıfır nokta beş sıfır altmış dört doksan bandıdır değerli dostlarım. Ve eğer ki en son zirvesine ulaşırsa şimdiki fiyatından ve görüyoruz ki yüzde üç yüz on üç bir artış önündedir ve eğer e, bu fiyattan son zirvesine kadar giderse e, bu fiyattan üç katına kadar çıkabilir değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz sizden ricam like atmayı ve eğer ki kanala da abone değilseniz abone olmanızı rica ederim değerli dostlarım. Değerli dostlarım, bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.